Merhaba sevgili arkadaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerimiz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün gene sizlere çok güzel bir çorba tarifi vereceğim arkadaşlar. Kara lahana çorbası. Evet, kara lahana çorbası yapıyoruz. Genellikle Karadeniz yöresine aittir e, kara lahana. Çok insanlar bilmeyebilir ama Ege'de de artık şu anda var e, kara lahana. İstediğiniz her yerde bulunabiliyor. E, ben şimdi malzemelerimize bir göz atalım. Lahanalar arkadaşlar böyle bir demet kara lahana. Şöyle bakın, e, bu barbunya olacak ama bu tazesi arkadaşlar. Biz tazeyken dondurmuştuk dolaba. E, ben zaman kaybetmemek için haşladım. E, taze zaten bakın hemen eziliyor. Şöyle gördüğünüz gibi pişik. E, bu karardığı zaman siyaha dönüşür barbunya. Bu taze hali arkadaşlar. Bahçedeyken tazesini çıkardık ve dolaba dondurduk. E, taze hali böyle beyaz olur. Daha sonra siyaha dönüşür. Eridikçe, yani olgunlaştıkça. Haşladım. E, zaman kaybetmemek için barbunyamızda sizlere gösterme adına. Evet. Şöyle iki tane orta boy patatesimiz var. Yine. Şöyle e, bir çorba kaşığı mısır unu, bir çorba kaşığı normal un. iki adet orta boy soğanımız var. Şöyle iki çorba kaşığına yakın mısırımız var. Haşlanmış. Dondurulmuş da kullanabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı, pardon, bir çorba kaşığı kadar e, biber salçamız var. Şöyle iki üç diş sarımsağımız var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber ve bir e, çay kaşığı da çekilmiş karabiberimiz var. Arkadaşlar gene e, size zamandan kaybetmemek için e, yarma dediğimiz buğdayın kırılmış hali bu. Amasya'dan almıştık. E, eğer yarma yoksa, evinizde kırılmışı veya bütünü yoksa e, bu genellikle aşurelik buğday olarak da geçirebiliyor, geçiyor. Yoksa arpa şehriye de kullanabilirsiniz bunun yerine. Ben bunu da e, pişirdim, haşladım. Çorbamın hızlı yapabilmek için, sizlere göstermek için. Bu da bakın e, yarmanın kırılmış hali arkadaşlar. Şöyle buğdayın kırılmış hali.
Belki çoğunuz bilmeyebilir diye gösteriyorum sizlere. Yani illa bunun olması şart değil. Olmazsa arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Yine şöyle e, bir çay bardağının yarısı kadar zeytinyağımız var. Şöyle bir çay bardağı kadar da süt var arkadaşlar. Malzemelerimiz bunlar. E, yalnız kara lahanaları iyice yıkadıktan sonra on beş yirmi dakika e, sirkeli suda bekletiyoruz değerli arkadaşlar. E, tamamen e, parazitlerden, şeylerden, e, böceklerden arınmış olması lazım. Çünkü salyangozlar bunu çok severler. E, onun için iyice yıkadıktan sonra ayrıca on beş dakika sirke suda bekletiyoruz. Daha sonra bir daha yıkıyoruz arkadaşlar. O şekilde emin oluyoruz. Böyle tertemiz bakın. E, içinde dışında hiçbir şey kalmamasına dikkat edeceğiz yani. Evet, malzemelerimizi saydık. Şimdi çorbamızın yapımına geçelim. Tenceremizi ocağa koyduk. Şöyle zeytinyağımızı tenceremize boşaltıyoruz. Hemen yağımız kızarken soğanlarımızı ufak ufak doğrayıp kızmış olan zeytinyağımıza hemen soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız pembeleşene kadar pişirmeye devam ederken hemen sarımsakları doğruyoruz. Sarımsaklarımızı da ilave ettik. Sarımsaklarımız, soğanlarımız sotelenirken hemen patatesleri ilave edeceğiz arkasından. Evet, hemen patateslerimizi küp küp küçük küçük doğruyoruz arkadaşlar. Ufak doğramamız lazım. Bezelye şeklinde. Çorbalarda iri patates güzel olmaz. O yüzden böyle ufak doğramamız lazım. Şu şekilde ufak ufak doğramış olduğumuz patatesleri de hemen ilave ediyoruz tencereye.
Patateslerimiz de burada yumuşaya koysunlar. Şurada bakın sırtında sert bir yer var. Orayı şöyle alıyoruz. Şurasını. Evet, lahanalarımızın sap kısımlarını ayıkladıktan sonra şimdi ufak ufak doğrayabiliriz lahanalarımızı. Şöyle lahanalarımızı küçük küçük doğrayabiliriz. Evet, şöyle ince ince kıyıyoruz arkadaşlar. Lahanalarımız hazır. Evet, artık patateslerimiz de, soğanlarımız, sarımsaklarımız da zeytinyağında tamamen pişti. Şimdi salçamızı ilave edebiliriz üzerine. Biber salçamızı ilave ediyoruz üzerine. Şöyle salçamız da bir kavrulsun. Salçamız kavruldu. Mısır unuyla bir çorba kaşığı normal unu ilave ediyoruz tenceremize. İkisini beraber şöyle kavuruyoruz. Ee, kara lahanalarımızı üzerine ilave ediyoruz. Hafiften şöyle bir çeviriyoruz, soteliyoruz. Üzerine yaklaşık üç su bardağı kadar e, sıcak su ilave ediyoruz. Şimdi de sütümüzü ilave edelim üzerine. Burada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, bazı insanlar çok kırmızı isterler. E, salçayı yoğun isterler. O zaman salçayı biraz daha fazla kullanabilirsiniz. İki kaşığa çıkarabilirsiniz mesela. Veya onun yerine kırmızı acısız e, toz biberler var. Süs biber diye geçer. Onu ilave edebilirsiniz. Çok kırmızı görüntü elde etmek isterseniz. Sebze yemeklerinde çok salçayı tercih etmiyoruz. Hatta mümkünse hiç salça kullanmamak gerekiyor. Şimdi şöyle daha önce söylemiştim. Yarma buğdayımızı haşlamıştım. Onu döküyorum üzerine.
Gene e, haşlamış olduğum taze barbunya vardı, e, dondurulmuş olan bahçemizden. Onu üzerine ilave ettim. Mısır. Mısır ilave ediyorum. Haşlanmış mısır. Daha sonra da e, tuz, nane, karabiber ve pul biberi üzerine ilave ediyoruz. Sonra karıştırıyoruz. Hepsi beraber. Yaklaşık on on beş dakika yavaş yavaş bu şekilde çorbamızın kaynamasını sağlıyoruz arkadaşlar. Evet değerli kardeşlerimiz, artık çorbamızın pişme süresi doldu. Altını kapattık. Çorbamız mükemmel, mükemmel oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın şöyle kıvamıyla, görüntüsüyle harika bir karalahana çorbamız hazır. Artık servis kabına çorbamızı alabiliriz. İşte değerli arkadaşlar, karalahana çorbamız, şefleri kıskandıran karalahana çorbamız mükemmel oldu. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız mutlu oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız değerli arkadaşlarımız. Zilleri açık konuma getirirsek bildirimlerimiz size gelecektir. Tarifleri oradan öğrenebileceksiniz. Ben videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın değerli kardeşlerimiz. Allah'a emanet olun.